Yeni Raise3D Pro3 serisini yakından tanıma zamanı. Videoda Pro3 serisi kutu açılışını ve ilk kurulumunu yapacağız. Pro3 serisi 3D yazıcıyı öncelikle dikkatli bir şekilde kutusundan çıkarmalısınız. İlk olarak paketleme iplerini kesin. Sonrasında kutunun üstündeki bantı kesici bir alet yardımıyla çıkarın. Şimdi kutunun üstündeki karton destekleri kaldırın. Kuruluma başlarken kullanıcı kılavuzunun ve alyan takımının yakınınızda olduğundan emin olun. Kutunun içerisindeki 5 farklı güç kablosu arasından sizin için uygun kabloyu seçin. Geri kalan paketleme malzemelerini kutudan çıkarın. Sonra şeffaf üst kapağı çıkarın ve kenara koyun. Karton kutuyu kolayca çıkarabilmeniz için birinden yardım almanızı öneririz. Sonrasında yazıcıyı temiz ve düz bir zemine yerleştirin. Eksen milleri üzerindeki eksen kilitlerini çıkarmak için ilk olarak bağları çözün. Sarı etiketleri çıkarın. Şimdi eksen kilitlerini yerinden çıkarmanız gerekiyor. Kilitleri ayırıp bir tarafına doğru bükerek kolayca çıkarabilirsiniz. Ekstrüderi elinizde kaydırarak ortalayın. En büyük alyanı seçin. İki taraftaki Z eksen kilitlerinin cıvatalarını sökerek yerinden çıkarın. Güç kablosunu yazıcıya bağlayın ve cihazı açın. Yazıcı, ön yükleme işlemine başlayacak. Bu süreç yaklaşık 60 saniye sürecek ve sonrasında dokunmatik ekranda kurulum menüsü açılacak. Yazıcının dilini seçin. Baskı platformu yukarı kalktıktan sonra aksesuar kutusunu yazıcının içinden çıkarın. Aksesuar kutusu, filament tutucuları, spatula ve cımbız gibi araç gereçleri içerir. Kurulum menüsü, yazıcınıza isim vermenize, dili seçmenize ve temel internet ayarları yapmanıza yardımcı olacak.
Şimdi 5 adımlı offset kalibrasyonuna başlayacağız. Burada örnek olarak sol baskı ucu kalibrasyon offsetini alıyoruz. Yüksekliği test etmek için tabla ile sol baskı ucu arasına 0,3 mm kalınlıkta kalibrasyon kartı koyun. Kalibrasyon kartında sürtünme direnci hissedinceye kadar ekrandaki baskı ucu yüksekliğini ayarlayın. Şimdi ekstrüdere Raise3D Premium filament yükleyeceğiz. Öncelikle iki filament tutucuyu da yerlerine koyun. Sonra filament makaralarını tutuculara takın. Filamentleri filament tüpüne sürün. Sonrasında filamentleri ekstrüdere yerleştirin. Kapağı kapatın ve ekranda gözüken talimatlara göre offset kalibrasyonunu başlatın. Yazıcı, otomatik olarak çizgiler oluşturacak. Test baskısı bittikten sonra, baskıyı ve ekranda gözüken modeli karşılaştırın. Yazıcı, gördüğünüz ilk dalgalı çizgiyi seçmenizi isteyecek. Kalibrasyonu neredeyse bitirdik. Yazıcı, uygun baskı ucu yüksekliğini ekranda gösterecek. Kalibrasyonu tamamlamak için ekranda gözüken talimatları takip edin. Tebrikler, kurulumu bitirdiniz. Raise3D Pro3 serisi 3D yazıcınız ile üretime hemen başlayabilirsiniz. Daha fazla soru ve destek için www.3dörtgen.com adresini ziyaret edebilir veya kurumsal@3dörtgen.com'a e-posta gönderebilirsiniz.